Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Soru sayfası ve yüz yetmiş beşinci sayfa, yüz yetmiş sekizinci sayfadayız. yüz yetmiş sekizinci sayfayı çözeceğiz arkadaşlar. Burada sekiz tane soru var ve bu sekiz tane sorunun çözümüne bakacağız tek tek. Arkadaşlar bu kitabı temin etmek isteyenler videonun altındaki açıklama linkinden kitabı temin edebilirler. Videonun sağ alt köşesi, sağ üst köşesindeki linke tıkladığınız zaman da burada oynatım listesi mevcut. Bu oynatım listesinden istediğiniz videonun e, istediğiniz sayfanın videosunu açıp oradan cevabı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sekiz tane soru var, bunları çözeceğiz. Soruları çözmeden önce her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı ve e, bu videoyu beğenip aslında arkadaşlarına paylaşmanı unutma. Çünkü senin videoyu beğenip paylaşman bizim için çok büyük bir destek. Lütfen desteğini esirgeme. Hadi bakalım birinci soru ve birinci sorunun akabinde bu sayfayı bitirelim. Birinci soru diyor ki x'in karesi artı beş x artı dört eşittir sıfır. Denklemi sağlayan x değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şuraya geldiğimizde yazıyoruz. X'in karesi artı beş x artı dört eşittir sıfır. dört olabilmesi için dört ile birin çarpımı lazım. Burada x karede x çarpı x'tir. <clears throat> Topladığımız zaman bakın çarptığımız zaman dördü verecek. Topladığımız zaman beşi verecek. Ve bunu yazdığınızda şöyle x artı dört çarpı x artı bir şeklinde yazıyorsunuz. sıfır eşitse buraya x artı dördün sıfıra eşit olmasıyla kaynaklı ya da x artı birin sıfırla eşit olmasından kaynaklı. X artı dört eşittir sıfır ya da x artı bir eşittir sıfır yapıyoruz. X artı dört sıfır eşitse dört karşı eksi olarak geçer ve x eşittir eksi dört. Artı bir karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi bir. Ve bu denklemin kökü çözüm kümesi şudur. Eksi dörte eksi birdir arkadaşlar. Burada doğru cevap Denizli. Şurada bir C, F seçeneği olsaydı ve bu da eksi bire eksi dört olsaydı bu doğru olur muydu? Olmazdı. Bakın arkadaşlar sıralama çok önemlidir. Küçükten büyüğe sıralıyorsunuz. Bunun için cevap D. Yani Diyarbakır, Denizli. Başka var mı D ile ilgili? Yok herhalde. Bunlara selam olsun. Arkadaşlar köklerinden biri iki, diğeri eksi üç olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle düşünün.
Ee, a x kare artı bx artı c eşittir sıfır. Şimdi köklerinden birisi üç, diğeri eksi iki ise şimdi burası muhtemelen şöyle ayrılmıştır. X kare x kare ya da şurada a değerli olsun. Köklerinden birisi ikiye üç ise arkadaşlar, ya da a'nın da olmadığını görüyoruz zaten, hepsinin bir olduğunu görüyoruz. Ee, eksi üç ile iki çarpımı olacak değil mi c? O zaman ne olacak? üç ile ikinin çarpımı altı. Şu altıyı olanları bir görelim. Şu olmayacak, şu olmayacak, şu olmayacak. Yani e, eksi altı, çünkü çarpımları eksi altı olacak. Toplamları da ya eksi bir olması lazım ya da beş olması lazım ama bunları toplarsak arkadaşlar kaç olur? Eksi bir. Yani eksi bir olacak. Yani şu x kare olacak. Eksi bir dediğimiz için eksi x olacak. Ve artı, hatta eksi iki ile üçün çarpımından eksi üç ile ikinin çarpımından eksi altı olacak. Ve şunu arıyoruz. Aradığımız ifade tam da olarak Edirne'de mevcut. Cevap E seçeneği, yani Edirne, yani Elazığ, yani Erzurum, Eskişehir. Bütün E ile başlayan illerimize selamlar olsun. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda ki x kare artı iki kök beşin karesi eşittir kök kırk. Şimdi iki kök beşin karesi şudur. X kare artı burası dört, şurası beş olursa dört kere beş yirmi. yirmi eşittir kök kırk da yirmi eşit olacak. Aman kırka eşit olacak. Şu artı yirmi karşı eksi olarak geçerse ne olacak? X kare eşittir kırk eksi yirmiden yirmi olacak. Yani x kare eşittir yirmi olacak. Kökün içerisinde yazılırsa kök içerisinde yirmi dört çarpı, hatta tek tek yazayım diye düşünün de dört çarpı beştir. dört dediğimiz şey de ikinin ikinci kuvveti çarpı beştir. ikinin ikinci kuvveti kendini dışarı atarsa iki kök beş olur. Yani bu olacak ama şöyle bir şey de var. Bakın x kare olduğu için x mutlak değer içerisinde çıkacak. Burada iki kök beş olacak. iki kök beş olduğunu bildiğimiz için mutlak değerin bunun cevabı ya iki kök beştir ya eksi iki kök beştir. Bundan dolayı E seçeneğini kabul ediyoruz. Çünkü hem eksi iki kök beş olabilir hem artı iki kök beş olabilir. E ile başlayan illerimize selamlar olsun buradan. Edirne'ye, Eskişehir'e, Elazığ'a, Erzurum'a, Erzincan'a selam olsun. Dördüncü soru on beş eksi iki x kare eşittir kök üçün karesi. Kök üçün karesi üç yapacaktır. Ve böyle olur. on beş eksi iki x kare eşittir üç. Şu on beşte karşı eksi olarak geçerse eksi iki x kare eşittir üç eksi on beş. üç eksi on beşten de eksi on iki gelir ve eksi iki x kare Eşittir eksi on iki. Eksiler giderse iki x kare eşittir on iki. ikiye bölersek x kare eşittir altı. Tabi bu mutlak değer içerisinde altı. Mutlak değer içerisindeki altı, e, x ne eşittir? E, kök altı ise şöyle oluyor arkadaşım. Bakın e, kökünü aldığım zaman her tarafın mutlak değer içerisinde x eşittir kök altıya. Burada eksi kök altı ile altı kök altı kök altı ihtimal verir. Eksi kök altı artı kök altı. Bu da A seçeneğini Adana'ya, Antalya'ya, Ağrı'ya, Adıyaman'a, Afyon'a, Amasya'ya, her yere A ile başlayan her ilimize selam olsun. Eksi altı ve eksi kök altı ve eksi e, kök altı ve kök altı olacak yani. Eksi kök altı ve kök altı. Çünkü mutlak değer içerisinde kök altı çıktı. Beşinci soru. üç x kare artı dört x kare, bak üçün karesi artı dördün karesi eşittir e, x'in karesi. Arkadaşlar bu şöyle oluyor. Geometride üç, dört, beş üçgenidir. üçün karesi dördün karesi beşin karesine eşit olur. Bunu şöyle yapabilirsin. üçün karesi zaten dokuz, dördün karesi on altı ve bu da eşittir x'in karesi ise dokuz ile on altının toplamı yirmi beş, yirmi beş eşittir x'in karesi ise x'in alabileceği değerler demiş. Burada dikkat etmen gereken kısım şu. Kök içerisinde bakın e, kareden kurtarmak için kök için alıyorsun ve x eşittir kök içerisinde e, yirmi beş. Bu da dışarıya çıkarken beş olarak çıkabileceği gibi kök mutlak değer içerisindeki x'in beş olacağını söylüyoruz. Bu da arkadaşlar iki tane farklı sonuç çıkarır. Birisi eksi beştir, diğeri de artı beştir. İkisinin toplamı da sıfıra eşit olur. Yani Bursa, Bartın, Balıkesir gibi B ile başlayan Bilecik gibi mesela bütün illerimize selam olsun ama cevap B arkadaşlar. Yani bunu görüp de hoppa beşe atlayan ya da hoppa on ya da eksi ona atlayan ya da eksi beşe atlayan yanılır. Cevap B seçeneği olur. Altıncı soru. X kare eşittir iki eksi kök altı ise denklemin çözüm kümesi nedir demiş. Güzel. X kare iki eksi kök altı. Burada iki tane handikap geliyor karşına. X'in x için konuşacaksak eğer, hani e, istersen mutlak değer içerisinde çıkarıp yapabilirsin. Bu birinci e, durumdur. Birinci durum. Ama ikinci durum şudur arkadaşlar. Şimdi senden şunu istiyorum. Birincinin karesini al. Ne yapar? dört. İkincinin karesini yap. Ne yapar? altı. dört eksi altı ne yapar? dört eksi altı hocam nedir? dört ile iki, dörtten iki çıkarırsak eksi iki yapar. Ve burada da x kare var. Peki x kare eksi iki olabilir mi? Yani negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman bunu hiç kalem oynatmadan bile boş küme diyebilirsiniz. Çünkü negatif olamaz x kare. Yedinci soruya geçtik. X kare artı iki x eşittir x artı iki karesi.
X artı ikinin karesi şöyle olur. Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi dört. bir ile ikinin çarpımının iki katı dört x yapar. Ve burada şunu eşitse x kare artı iki x eşittir x kare artı dört x artı dörde eşitse, ki böyle bir şey imkanı yoktur ama hadi varsayalım olsun. Şöyle bir şey olur. X kareler birbirini götürür. Ee, artı dört şu şuraya gelir. dört x iki x'in yanına eksi dört x olarak gelir ve bu da dörde eşittir. Bu da eksi iki x'in dörde yani ikiye böldüğün zaman x'in eksi ikiye eşit olduğunu söyler. Cevap eksi iki olur. Mutlak değer içinde mi? Hayır. Sadece eksi iki olur. Ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Bakın şuna dikkat edin. Birincinin karesini aldık. İkincinin karesini aldık. Ve bir ile ikinin e, çarpımının iki katını aldık. Yani dört x aldık. Bu durumda x'in eksi iki çıktığını gördük. sekizinci soru. X artı birin karesi artı x artı ikinin karesi eşittir iki x eksi bir. Eksi iki x eksi bir ise denklemi sağlayan x değerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar x artı birin karesini uzun uzun açabilirsiniz. Dersiniz ki x'in karesi artı birin karesi e, ve ikisinin çarpımının iki katı. X artı ikiyi de uzun uzun açabilirsiniz. X kare artı ikinin karesi dört ve x'in çarpımının iki katından dört x. Ve bu da eşittir eksi iki x eksi bir olur. Burada e, x kareleri toplarsanız iki x kare, x'li ifadeleri toplarsanız altı x, sayılar toplarsanız beş olur ve burada da eşittir eksi iki x eksi bire. Şunu karşıya attığımızı varsayalım. altı x olacak, evet. Ve şunu da karşıya attığımızı varsayalım, sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan iki x kare artı sekiz x artı altı eşittir sıfır olur. Şurada da arkadaşım en alttaki ifadeyi iki parantezine alırsak. Hadi iki parantezine aldım. İki parantezinde ne geldi? X kare artı dört x artı üç eşittir sıfır oldu. iki gidince sadece iki x, e, x kare artı dört x artı üç geldi. Eşittir sıfır. Burada arkadaşım şunu yapacağız. üç olabilmesi için bir ile üçün çarpımı, x kare olması için x ve x ne oldu? X artı üç çarpı x artı bir eşittir sıfır. Bu durumda x artı üç sıfıra eşittir ya da x artı bir sıfıra eşittir. Artı üç karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi üç. Artı bir karşı eksi olarak geçerse x eşittir eksi bir olur. Ve ikisinin çarpımı eksi üç ile eksi birin çarpımı da üç eşit olur. Şimdi sen bu özelliği yapmak yerine, yani bu uzun uzun yolu yapmak yerine burada tam da şu noktada kökler çarpımının c bölü a olduğunu bilseydin direktman üçte birin çarpımı üçün bire bölümünden cevabın üç olacağını bulurdun. Yani bu kadar işlemi yapmana gerek kalmazdı ama tabi bu ileriki safhalarda olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
La la.